Biraz da yerele gelelim. Daha konuşacağımız çok şey var. Biraz senin de acelem var. Cenazeye gideceksin ama Kocaeli'deki vekil sıralaması içinize sindi mi?
Evet.
Bu konuda bir dahliniz oldu mu? altmış küsür tane Cumhuriyet Halk Partili aday vardı.
altmış altı tane aday.
Ve üçüncü sıraya Saadet Partili bir ismin yerleşmesi, beşinci sıraya bir kadın olarak Serap Çakır'ın Gelecek Partili bir ismin yerleşmesi aslında biraz da tepkiler oluşturdu Cumhuriyet Halk Partisi saflarında.
Doğal, doğal, doğal.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz vekil listesini? Zaten biri ikiyi biz biliyorduk, söylemiştik. Ee, bu konuda dahliniz var mı?
Evet, sen biliyordun ama ben bilmiyordum sevgili Bülent.
<laughs> Vallahi buna kimse inanmaz da.
<laughs> İnanmıyorlar zaten. Ya, tabii e, ben uzun yıllardır görev yapmış, e, işte dört dönem on iki yıldır milletvekili olan, daha önce de parti örgütlerinde görev yapmış bir arkadaşınızım. E, sonuçta e, hem genel merkez yöneticiliği, parti meclisi üyeliği yapmış.
Artık kadrolu diyorlardı size.
E, evet, kadrolu milletvekili diyorlardı.
<laughs> Evet öyle.
Daha önce bir söz verdim, o sözümde de durdum. E, çok önceleri kamuoyuna açıkladım.
Bu konuda takdir ediyoruz seni, evet.
Milletvekili olmayacağımı kamuoyuna açıkladım. Sonra genel başkana açıkladım milletvekili olmayacağımı. Yani bu işte e, genel başkan, cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra, adı geçtikten sonra falan yaptığım bir olay değil. Yani iktidara geliyoruz. Ben bunu yaparsam kendimle ilgili bir takım beklentilerimi karşılarım mantığıyla yapılmış değil. Ben siyaseti hep böyle götürmüştüm, projelendirmişimdir. E, her e, pozisyonda iki dönemlik işte parti meclisi aynı şekilde, meclis başkan vekili aynı şekilde, milletvekili sürecimi de aynı şekilde tamamlıyorum. Ya bu koltuklar bize ait bir koltuklar değil. Herkesin ortaklaşa olacağı koltuklar. Sonuçta e, herkes siyaset yapıyor. Siyasetten beklentileri de var. Biz o alanları çok tıkarsak, o yolları çok tıkarsak siyaset yapan niteli, kalite, nitelikli, kaliteli insanları küstürmüş ve e, uzaklaştırmış oluruz. Onun için de e, her bir de inandığım başka bir olay var. Kararlarımı kendim veririm. Yani kendimle ilgili kararları kendim veririm ve başkasına bırakmam. Onun için de ben doğru olduğunu inandığım şeyleri e, söylerim ve hayata geçiririm. Asla bundan da geri adım atmam. Ben bunu kamuoyunda paylaştığımda kimse inanmadı. Başka beklentileri var gibi e, söylemlerle çıktılar. İşte tekrar aday olacak, başka bir ilden aday olacak. E, ben dediğim sözün arkasında durdum, aday olmayacağımı ifade ettim. Tabii ki e,
Bakan olacaksınız ya da Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı olacaksınız gibi de tabii şey var.
başka şeyler söyleniyor, beklentiler var.
Normaldir, olabilir tabii.
Uzun yıllardır hizmet ediyorum. İnsanlar beni tanıyor, kentte tanıyorlar. Ee, yönetme kabiliyetlerimi ve yeteneklerimi, işte duruşumu, iletişimimi biliyorlar. Bunu abartmak, kendi egolarımı tatmin etmek için söylemiyorum. Ama şunu da söylüyorum. İhtiyaç olursa hiçbir pozisyon ne olursa olsun, çünkü gerçekten ciddi bir pozisyon ihtiyacı var. Ee, insan profili ihtiyacı var devlette. Çünkü yirmi bir yıldır uzaktayız şeyde, iktidardan. Ondan önceki yıllarda da uzaktık, uzaktık. Onun için de güvenilir, nitelikli kadrolara ihtiyaç var. Ve kendi bireysel çıkarlarını değil, devletin çıkarlarını, vatandaşın çıkarlarını düşünecek İnsanlara, arkadaşlara ihtiyacımız var. Yani eğer bu sistemin biz doğru olduğunu düşünseydik bu mücadeleyi vermezdik. Bu sistem gibi yapacak olsaydık, yani şu andaki iktidar gibi davranacak olursak gelecekte yaptığımız mücadelenin hiçbir kıymeti yok. Biz onlardan farklı olacağız diyoruz. Farklılık nerede? İletişimde, işte e, mevcut imkanların kullanımında, kimin lehine kullandığına ilgilidir bu farklılıklar. E, ben onu söylüyorum. Yani görev tabii ki e, takdir ederler, verirlerse başımız üzerine, görevin büyüklüğüne, küçüklüğüne bakmayız. Çok da böyle tekrar tekrar görev alma niyetinde bir insan değilim. Yaş itibariyle de değilim.
Vallahi dün akşam biz Selahattin Hoca ile biraz konuştuk. Adı geçen isimler var bakanlıklar için falan.
Evet.
Dedim ki o adı geçen isimlerin hepsinden çok daha iyi bakanlık yapacak bilgiye, kültüre, eğitime sahip bir adam dedim.
Sağ ol Bülent'ciğim, teşekkür ediyorum kardeşim.
Yani sizin için öyle bir şeyimiz de oldu.
Yok, ben e, yapma konusunda hangi pozisyonda olursa olsun görev, bir görevi yapma konusunda endişelerim yok. Yönetme konusunda da endişelerim yok. Yani edindiğim bilgim, tecrübem, deneyimlerim bunları yapmamı sağlar. Benim temel ilkelerim vardır, yaşam felsefem vardır. Kesinlikle bu tür kamu hizmeti yaparken bireysel beklentilerimi düşünmem. Asla çevremde bundan kimseye imtiyaz ve şans da tanımam. Ama dediğim gibi e, yıllardır bu mücadele ediyoruz. Yıllardır iktidar olma mücadelesi de veriyoruz. İktidar sonucunda bize bir görev düşerse başımın üzerine. Ama görev düşmezse de bana görev verin diye bir talebim de olmaz. Büyüğü küçüğüne de bakmam. Eğer hizmet etmemiz gerekiyorsa ve ihtiyaç varsa partimizin derler ya klasik cümledir, çaycısı da olurum, vekili de olurum, lideri de olurum derim ben bunları. Ve yaparım diyorum. Bu da uzun soluklu olmaz. Onu da söyleyeyim. Yani yerimize yetiştiği zaman veya o deneyime, tecrübeye sahip arkadaşlar geldiği zaman yine koltuğumuzu, yerimizi bırakmayı da biliriz.
Türkiye'de büyük sıkıntı var. Zaten yetişmiş adam konusunda aslında e, liyakatli olarak iş yapacak. O yüzden çok öyle kısa soluklu olarak bakmamak lazım.
Ama var var. Türkiye'de eğer fırsat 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 verilirse çok nitelikli, çok kaliteli gençler, e, konusunda uzman, liyakatlı, aynı zamanda siyasetin olan, içinde olan insanlar var.
Bak, vardır mutlaka ama yetmez. Kadroları doldurmaya yetmez.
Başka belli pozisyonlarda liyakat, belli pozisyonlarda siyaset artı liyakat olması lazım. Tek başına liyakat yetmiyor.
Evet. Tabii tabii. Doğru.
Özellikle yönetici, üst seviye yönetici pozisyonlarında liyakatın yanında siyasetin de olması gerekiyor. Tabii ki üniversite hocası konusunda uzmandır, şeydir. Atıyorum e, bürokrat konusunda uzmandır. Ama bunun yanında bir de halkın beklentilerini iyi bilmek lazım. Bu da nereden gelir? Siyasetin içinden gelmeyle olur. Bu siyaseti yaparken de bir takım işte insanlara menfaat sağlamak değil, devletin menfaatlerini öne çıkartacak arkadaşlarla yol yürümek, vatandaşın menfaatlerini öne çıkartacak vatanda arkadaşlarla yol yürümek, bu tercihleri yapmak çok önemli diye düşünüyorum. Benim temel düşüncem bu.
Doğru. Şey tamamlayalım istersen soruyu.
Liste sen zaten...
Liste içinize sindi mi? İlk üçte neden kadın yok?
Şimdi ben e, şimdi şöyle bir eleştiri aldık.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi bir kadın yok.
Evet. Ben hep e, iki bin on beşte en büyük mücadelem e, yüz yıl sonra Kocaeli'de bir kadını Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçilebilir bir noktada aday yapabilmekti. Bunu başardım.
Yani kimse üzerine falan almasın bu işi. İlk defa egom yüksek davranıyorum bu konuda, tamam mı?
Keşke yapmasaydım.
İlk, yani o farklı bir olay. Ee, ilk defa egom yüksek e, davranıyorum ve bunun için ben e, tüm şeylerimi, imkanlarımı, e, gücümü seferber ettim ve bunu başardık iki bin on beşte, iki bin on sekizde, aradaki de başardık.
Fatma Kaplan'dan bahsediyorsa birinci sıraya koydurmayı siz yaptınız.
Niçin? Yani biz yaptık o tarafı, o, o, şey o tarafı önemli değil ama bunun için mücadele ettim.
O zaman kabul etmiyordunuz ama şimdi kabul ediyorsunuz.
Büyük mücadele ettim ve e, hatta genel başkan İzmir'de ikinci sıradaysa benim birinci sırada arkadaşlarım kızmasına rağmen doğru olmaz diye ifade ettim.
Evet.
O tarafında değilim yani ben işin bunu başardık. Bir başka şeyi daha başardık biz iki bin on birde. Dikkat edin, iki bin on birden önce her seçimde buradan mutlaka dışarıdan gelen bir e, kontenjan kullanılırdı. İşte en son Cevdet Selvi'ydi, ondan önce Onur Kumbaracıbaşı'ydı.
Evet.
Geriye geriye gittiğinizde hep bir Kocaeli dışından bir e, arkadaşımız gelir, burada milletvekili adayı yapılırdı. Bunu da kestik biz iki bin on birden sonra. Bu işleri başardık diye düşünüyorum. Ee, devam etti aslında bir takım şeyler. Yerel yönetimler seçimlerinde ilk kez, ilk kez yerel yönetim seçimlerinde altı ilçe başkanımız belediye başkanı adayıydı. Yani siyaset yapan arkadaşlarımızın önünü açtık aslında. İlçe başkanlığı, il başkanlığı yapan arkadaşlarımızın kendilerine siyasi hedef koymalarını sağladık. Bu örnekleri de verdik. Güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. En sonunda otuz yedi sene sonra bir il başkanı Kocaeli'den milletvekili adayı oldu. Oldu. Listeler içime siniyor mu? Listede en büyük şeyi, X, X, hangi listeyi yaparsanız yapın. Bu listeye kimi koyarsanız koyun. Tekrar Haydar Akar'la devam edin, Bülent Karagöz'ü koyun, Sefa Sirmen'i koyun. Yani şeyden bahsediyorum, böyle tanınan isimlerden bahsediyorum, koyun. Ya da hiç tanınmayan isimleri koyun. Bizim partimizi biliyorsunuz. Bizim partimizde eleştiriyi seven, e, yorum yapmayı seven bir kitlemiz vardır. Bugün A K P'de de listesi tartışılıyor. Bu liste şartlar ne olursa olsun tartışılacaktı. Peki e, ne oldu? Birkaç ses çıktı. Ondan sonra insanlar şunu fark etti. Partidekiler de şunu fark etti. Ya genel başkan büyük fedakarlıklar yapıyor. Son beş yıldır iki bin on sekiz seçiminden sonra büyük fedakarlıklar yapıyor. Bir masa kurdu. Bu masayı İYİ Parti'yle başladı. İYİ Parti'nin açılmasında, korunmasında, yol almasında büyük destekler verdi. Ya diyebilirsin ki ya biz bir sosyal demokrat partiyiz, bunlarla ne işimiz var? Ama bir realite de vardı. Genel Başkan bu realiteyi gördü. Hep eleştirdiğimiz bir konular vardı. İşte e, devşirme işte alıp yönetimlere sokarak e, belli kesimden oy alabileceğimiz konusu eleştiriliyordu. Bu görüldü. Bunların bir faydası olmadığı görüldü. Demek ki farklı bir yöntem, farklı bir strateji denemek gerekiyordu. Ve Genel Başkan bunu başardı. Ve bir iki başardı Türkiye'de. Atatürk'ten sonra yetmiş yıl sonra Türkiye'de bütün renklerin bir arada olduğu bir masa kurdu. Yani inanç olarak düşünebilirsiniz, etnisite olarak düşünebilirsiniz, ideoloji olarak düşünebilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa düşünebilirsiniz.
Sol yoktu ama.
Biz solcuyuz. Bülent'ciğim.
Yani sol yoktu.
<laughs> Ee, biz zaten as, aslı orada <laughs> ee, bir masa kurduk. Türkiye'nin ihtiyacı olan şeyi başardı Genel Başkan. Bundan önceki bu masalar sadece koalisyon görüşmeleri için kurulurdu. Eğer bu masa gerçekten seçimi kazanır ki kazanacağına inanıyoruz. Bu birliktelik devam ederse Türkiye'nin yüz yıllık tarihinde ilk sivil anayasası hazırlanabilir. İşte ondan sonra Türkiye artık etnisiteleri tartışmaz. Erzurum'daki beka problemini tartışmaz. Birini vatan haini olarak görmez, birini terörist olarak görmez, birbirini ayrıştırmaz, birinin ırkıyla, birinin din, inancıyla uğraşmaz. Neyle uğraşır? Türkiye'de halkın refah seviyesini arttırmak, demokrasiyi daha da geliştirmek, bireysel hak ve özgürlükleri bir başkasının alanına, konfor alanına müdahale etmeden e, haklarını kullanmak ve bölgesinin lider ülkesi, ekonomik olarak lider ülkesi haline gelmekle uğraşır bütün siyasi partiler. Biz bunları aşabilirsek ve bu masanın bunu aşabileceğini düşünüyorum. Bu bir fırsat olarak değerlendiriyorum ben bunu ve bunun mimarı Sayın Genel Başkanımızdır.
Aslında İstanbul seçimlerinde bir
İşte bitireyim şeyi, bitireyim şeyi, liste konusunu. Sonuçta herkes itiraz edecekti. Yani ben olsam da bir başkası itiraz edecek, bir başkasına da diğerleri itiraz edecekti. Bana göre liste gayet olumlu. Biraz Muhip Hoca ile ilgili e, ya partili değil var tartışması e, şey zaman zaman bir gündeme geldi. Çok e, ufak aralıklarla geldi. Onlara da şunu söyledim. Muhip Hoca il başkan yardımcılığı yaptı. Muhip Hoca e, iki bin on sekizde dördüncü sıra milletvekili adayımızdı. E, Muhip Hoca bu dönemde birinci sıra milletvekili adayımız. Akademik kariyeri olan ve konusunda gerçekten uzman ve halkla iletişimi kuvvetli olan, paralı parasız herkesin derdine çare olmaya, asla asla bir ricayı, asla bir evet asla bir talebi geri çevirmeyen, bana göre kentin yoksul, daha e, gelir düzeyi düşük insanların biz e, daha iyi tanıdığı bir profil olarak düşünüyorum.
onlara ben şahidim. Pek çok partinin işini gördüm. Seviliyordu yani, seviliyordu, seviliyordu.
Sevilen bir insan. Yani burada bir problem yok. Şimdi bir tek şeyi başaramadık bu dönem. Bizden bir kadın arkadaşımızın, mücadele veren kadın arkadaşımızın ilk beşte yer almasını sağladı. Bir kadın var ilk beşte. Evet, kabul ediyoruz. Ee, Serap Hanım var Gebze'den. Ee, ama bizim de kadın arkadaşlarımız var. Siyasette ciddi mücadele veren kadın arkadaşlarımız var. En çok üzüldüğüm konu, o girmiş bu çıkmış. Önemli değil. altmış altı kişi herkes kendini yeterli görüyor. Başvurmuş. Tabii ki bu on dört kişi girecek bu listeye. Ee, birimiz üzüleceğiz, birilerimiz üzüleceğiz, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz için üzüleceğiz, kendimiz için üzüleceğiz. Ama sonuçta bazı prensipler var ki bu prensipleri yerleştirmek lazım, oturtmak lazım. Biz bunu başarmıştık. Bu dönem ilk seçilebilecek beşte bir kadın arkadaşımızın olmaması, bu kadar mücadele veren kadın arkadaşımıza beni üzmüştür. Açık ve net söyleyeyim. Listeye müdahalim oldu mu? Bu derece olmadı tabii listeye müdahalim.
Olsaydı çok daha farklı olurdu. Mutlaka benim ilk beşin içerisinde bir kadın arkadaşımız olurdu. Ciddi, e, yani e, bir süre sonra tabii ittifak da konunca üçüncü sıra Saadet Partisi'ne beşinci sıra verince e, bizim bazı tercihlerimizin de olmadığını <laughs> gördük orada.
Evet.
E, o biraz sıkıntı yarattı, üzüldüm. İnşallah bundan sonraki süreçte tekrar kadınlarla, hatta bir iki kadınla yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Yani ilk beş bizde kalsaydı inan iki tane kadın olurdu o ilk beşte. İlk beşte bizde kalsaydı, yani bir ittifak e, için burada kontenjan ayrılmamış olsaydı ilk beşte inan bir de olurdu, üçte olurdu, beşte olurdu, burayı tartışmıyorum. E, ama ilk beşte iki kadın olurdu.
Evet ama neden gelecek e, konuldu da deva konulmadı veyahut da üçüncü sırada neden e, Saadet? Yani e, Nail Bey üçe konulsaydı, dörde onlar konulsaydı falan gibi.
Şimdi Bülent'ciğim, e, şimdi Bülent'ciğim ben biliyorsun partiyle, partiyle e, tabii parti arkada bir mutfak çalıştı. Ya bir buçuk iki senedir insanlar bu e, her konuda görevli genel başkan yardımcısı arkadaşlarımız var. Bu müzakere sürecini, ittifak sürecini yürüten arkadaşlarımız var. Mesela daha çok bu e, listelerin belirlenmesinde Oğuz Kaan Salıcı, ekonomik tarafını belirlenmesinde Faik Öztrak gibi arkadaşlarımız iki yıldır bunun üzerinde çalışıyorlar. Ha Kocaeli'de belki e, samimi söylüyorum, belki deva istemedi de gelecek istedi, bir e, talep açtı. Bu karşılandı diye düşünüyorum. E, tabii Saadet'in talebi e, Kocaeli her zaman, çünkü şöyle bir şey var Saadet'te.
Saadet'inki normalde. Ben isim olarak çok Zafer Mutlu mesela çok daha iyi bir şey getirebilirdi.
Saadet'inki şöyle Şimdi tabii o Saadet'in kendi tercihi. Buna bir şey söyleme şansımız yok. Biz Zafer Mutlu'yu daha yakın tanıdığımız için onun olması gönlümüzden geçmiştir.
Evet.
Çünkü doğru, e, evet katılıyorum.
Çok da dürüst bir arkadaş yani öyle bir kişi.
Ama biz de tanıyoruz, hepimiz tanıyoruz. Kent tanıyor Zafer Mutlu'yu. Hasan Bey'i ben şahsen ilk defa bayramlaşmada e, tanıştık Hasan Bey'le.
Ben hiç tanımazdım.
E, bilmiyorum yani sonuçta. Ama benim gönlümden de bana sorsaydılar ya Kocaeli'de Saadet'ten kim olurdu? Hasan Bey'i tanımadığım için aklıma bile gelmezdi. Direkt Zafer Bey'i söylerdim.
Zafer.
E, bir de sözcüleri var galiba Gebzeli, e, İstanbul'dan koydular.
Evet.
O olabilir derdim. Yani bilmediğim için söylerdim ben bunu. Ama onların tercihi bu. Bizim tercihimiz değil. Onun için de bu listelerin oluşmasında, bu listeler yanlıştır, doğrudur. E, ama bir şey var. üç, dört, beşin Gebze'ye verilmesi bizim açımızdan önemli. Çünkü bizim Türkiye ortalamasının altında bir oy almamızın Kocaeli'de batı bölgesindeki oyumuzun eksi az olmasından kaynaklanıyor. Böyle bir tercih yapılması. Yani ben şunu söylüyorum. E, dördümüz kesin, beş bu üç arkadaşın getirisiyle olacak Gebze bölgesinde.
Evet.
Diyor, söylüyorum.
Ben şunu da söyledim aslında, ön seçimde olsaydı hem Harun Bey çıkardı hem de Muhip Hoca da çıkardı. Ben yani o açıdan ön seçim olsaydı da çok değişen bir şey olmazdı Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde.
Yani bizim, bizim delegemizin takdiri, belki başka bir arkadaş çıkabilirdi.
Evet.
Ee,
Tamam.
başka bir arkadaş da çıkabilirdi. Bu bizim delegemizin takdiri olurdu. Biz merkez yoklamasıyla yapılmasının da, e, sonuçlarını da bizim açımızdan bakıldığında olumlu veya olumsuz yanlarıyla kabullenmek zorundayız. Ön seçimden delegemizin seçtiği insanları da e, kabul etmek zorundayız. Çünkü sistem böyle yürüyor diyelim. Hep söyledim, bazen bu eleştirildi. Tek başına ön seçim ben yaşadım. Çünkü ön seçime girmedim belki ama iki bin on beşte yüzde seksen beşinde ön seçim yapıldı Türkiye'de. O arkadaşlara da ben bu grubun içerisinde bulundum. Merkez yoklamasıyla gelen arkadaşların içerisinde de bulundum. Biz bir şeyi başaramadık. Hep de söylüyorum. Bunu yukarıda da söylüyorum. yüz yıllık partiyiz, bir sistematiğimiz yok. Sistematiğimiz yok bu konuda. Yani ben milletvekili kafamda hayal ediyorsam bir milletvekilinin hangi yöntemle seçileceğini ben beş yıl önce de on yıl önce de bilmeliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde nasıl, hangi yöntem? Bir belediye başkanı hangi yöntemlerle seçilir? Belediye meclis üyesi hangi ve bu şartlara göre oluşan konjektürel şartlara göre değişmemeli. Herkes hazırlığını buna göre yapılma, yapmalı. Yani benim mesela son zamandaki önerim şuydu. İllerin milletvekilleri var. Milletvekilleri ne yapar? Milletvekilleri sadece çarşı pazar gezip de millete hasta randevusu almaz. Herkes öyle biliyor ama düşündüğünde milletvekilinin komisyon görevi vardır. Milletvekilinin parti genel merkezinin verdiği görevler vardır. Milletvekilinin kürsüsü vardır. Kürsü kullanır mecliste. Milletvekili kendisiyle, kentiyle ilgili problemlerle ilgili yasa teklifi hazırlar, konuşur. Bütün bu milletvekilinin görevidir. Eğer genel merkez gerçekten verimli bir milletvekili nasıl tespit eder? Grup başkan vekilleri vardır. Partide parti görevi veren işte e, örgütlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı vardır. Belediyelerle ilgili vardır. Bunların raporları her birinin bir puanlaması olur. Bir kentte üç tane beş tane milletvekili varsa ikisi kalması gerekiyorsa kalır. Bu hiç merkez yoklamasına bilmem işte ön seçime sokmazsınız, kalır. Diğer pozisyonları da ön seçimde doldurur ki yerelde siyaset yapan insanların genel merkezde birilerine tutunup siyaset yapması için çaba sarf etmesine gerek kalmaz. Kendini burada gösterir, ispatlar, parti kamuoyunda tarafından sevilen, sayılan bir pozisyona gelirse ne yapar? Burada konduğu zaman sandıktan çıkar ve onunla siyaset yapmak için önü açılır.
Evet.
Yani bir takım kriterlerimiz olması lazım. Ama maalesef yüz yıllık partiyiz. Bunu bir türlü beceremedik. Her seçim öncesi hangi yöntemle, hangi yöntemle seçim yapacağımızı tartışır duruma geldik.
Evet. Şimdi gayet doğru söylüyorsun aslında yani ama bu tartışmalardan artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkması gerekir diye.
Çıkması için dediğim şeyleri yapmamız lazım. Yani biz prensipleri belirlememiz lazım, ilkeleri belirlememiz lazım. Siz şimdi bugün seçim yapıyoruz değil mi? Haftaya seçim var. on dört Mayıs iki bin yirmi üç. Bir dahaki seçimi ne zaman yapacağız?
beş yıl sonra, yani normal süreç işlerse beş yıl sonra yapacağız değil mi? Ne zaman? iki bin yirmi sekizde yapacağız. Ben bugünden eğer siyaset yapıyorsam, siyasette ilgili hedeflerim varsa, ben bugünden bir belediye başkanı adayının nasıl belirleneceğini, ben bugünden bir milletvekili adayının nasıl belirleneceğini, ben bugünden bir belediye meclis üyesinin nasıl belirleneceğini bilmem gerekiyor. Böyle çalışmam gerekiyor. Ama maalesef biz bilemediğimiz için hem yereli tutmaya çalışıyoruz, hem de genel merkezi tutmaya çalışıyoruz. Değil mi? Bu çabayı sarf ediyoruz. O ilişkileri kurmaya çalışıyoruz. Bana göre doğru değil.
Anladım.